Biz sessiz de sevebilen, hiç yorulmadan, incitmeden, ürkütmeden bekleyebilen geniş yürekli adamlardık. Hep güzel sevmekten yanaydık. Bir gün kuzeyden bir rüzgar esti, hepimiz bir tarafa savrulduk. Ülkenin her bir yanına dağıldık. Ama aslımızı hiç unutmadık. Biz o kadim memleketin kar tipi boran demeden ekmeğinin ardından koşan çilekeş, kavruk delikanlılarıydık. Biz sonsuz sevgide özgür, hak edene saygıda mecbur, güvenilir ve bir o kadar da mağrur, ufku alabildiğine geniş, feleğin sillesini yemiş, açık alınlı karayağız, vefaya tutkun sıkı ağız, gönlü sevda yoksunu, mert ve bilekli delikanlılardık. Bizi anlayan iyi anlar, kalanı da anlamış gibi yapardı. Sadece bir mahsurumuz vardı, kolay kolay her gönüle giremezdik. Bu artık bence son perde. Gördük bir şeyler karınca kararınca. Herkes yaşadı hayatını olduğunca. Şimdi finalde hallice oynamaktan artık çekinmeyiz. Kendi isteğimizle gelmedik. Bu kaderi de biz çizmedik. Ama ilahi emir geldiğinde nasip ya Allah denir. Artık son trene bir bilet kesilir. O da cam kenarı mı olur, yoksa cami avlusu mu olur? Onu ancak Yaradan bilir.